Gebelikte gerçekleşen kanamaların temelinde, tuhaf, acı, itici gelse de çıkar çatışması vardır. Takipsiz, kontrolsüz şekilde gebe kalan, jinekolog doktora gebe kalmadan önce gitmeyi önemsemeyen, bunu gereksiz masraf, fahiş pahalı gören, kendisini hastalıksız süper sağlıklı kabul etmiş sonra anlamsızca boş ve ucuz tahlillere körü körüne bel bağlamış, ucuz etkisiz çalışan doktorları tercih edip kapısında kuyruk yapan kadınların hasta rahim ile gebe kalmaları neticesinde fetüs açısından oluşan acil durumdur. İnsanlar gebelikte jinekolog doktora verecekleri parayla fakirleşeceklerini, sokaklara düşeceklerini, doktorunda zenginleşip şatafat içinde yaşayacağını düşünüyor. Aile, gebeliklerinde önemsemedikleri hastalığa bağlı kanama gelişene kadar bu düşüncelerini sabır ve sebatla uyguluyor. Bazı aileler tekrar tekrar bu kanamalı süreçte kalıyor. Bunu galiplik fetih etme mücadelesine çeviriyor. Sağlık gibi nitelik gerektiren ve dünyanın en pahalı bilim disiplininde tecrübeli jinekolog hekimlerden, gebelikte gelişmiş kanamanın tedavi giderinden doktordan feragat beklenilmesi, gebeliği hiç planlamadan, sıfır gebelik bütçesi ile yaptıkları ev araba yatırımlarının ödemesi için doktordan karşılıksız cömertlik beklemek, tedavide maddi karşılık istenilmemesini söylemek, kabul etmeyen hekimi öcülemek ve bunun tüm toplum üyeleri tarafından yapılması, herkesin gebelikte bir anda fakir, fukara, sefil formatına girmesi, emeğinin karşılığını isteyen hekimleri para gözlük, doymazlık ile etiketlemek, menfi propaganda, bir puan yıldızlamacılığı şeklinde nefret saldırıları yapmak medeniyetimiz için çok acı bir durumdur. Lütfen çıkar çatışmasına girip tüm malınızı, mülkünüzü, adınızı, emeğinizi miras olarak bırakacağınız kişiyi rahim içindeyken hasta etmeyin. Zamanında hekimin akıl ve emek terinin karşılığı olarak esirgeyerek kaçırdığın maddi varlık nedeniyle eksik ve örselenmiş olarak doğurmayı tercih ettiğin fetusun, büyürken ve büyüdüğünde sizden kaynaklı edindiği hastalıklar nedeniyle kat be kat daha fazla harcamasına lütfen neden olmayın. Gebelikte doktora değil, kendi nesebinize harcıyorsunuz.